Cansu. Cansu yüzüme bak. Konuş benimle Cansu. Cansu dinle beni. Beni o cehenneme geri gönderme. Bak, ben orada yaşayamam. Bu karanlıkta nefes alamam.
Ne oldu? Hay Allah. Tamam tamam elinle toplama şimdi bir yerin kesilir. Hemen böyle bir faraş süpürge gelsin öyle tamam süpürün buraları güzelce.
Ne oldu Hülya?
Ha yok bir şey çarptılar da bardak kırıldı.
Ki nasıl istersen. Madem ben kızımın gözünde korkunç bir katilim. Hadi gidelim.
Nereye?
Polise orada gelip beni almalarını beklemeyelim.
Bunu yapmak zorundayım.
Biliyorum. Sen teslim et beni polise. Hadi.
Cansu. Cansu? Allah Allah ne, ne oldu şimdi bunlara? Gayet iyilerdi.
Galiba Cansu onunla gitmeyi reddetti. Onun gerginliğini yaşıyor gibiler.
Yok hiç sanmıyorum. Yani öyle olsaydı Burhan Bey söylerdi bana çünkü.
Hmm.
Ya da başka bir şey. Ee Burhan bu. Önünde sonunda insanların keyfini kaçırır işte. Sumru damarı var, Sumru.
İnanamıyorum ya sen niçin taktın bu kadar Burhan Bey'e? Ne alıp veremediğin var? Söylesene Allah aşkına.
Ya bu adamı niye savunuyorsun bana karşı Hülya? Bir şey biliyorum da o yüzden söylüyorum.
Ne biliyorsun? Ya söyle, ben de bilmek istiyorum gerçekten.
Yani bu Burhan'da böyle beni rahatsız eden bir his var. Yani bu senin o düşündüğün gıcık olma durumu falan değil. Bir şey var işte ya, bir şey.
Ne oluyor, niye durduk?
Sana anlatmak istediğim şeyler var. Son bir kez konuşalım. İnanmasan da bana bir fırsat ver.
Ne fırsatı ya, neden?
Cansu, son bir kez konuşalım. Sonra ne istersen onu yap. İdam mahkumlarına bile son isteğini sorarlar. Ben de bu hakkımı kullanmak istiyorum. Konuşalım. Buyur. İşte burası benim evim. Yani aylardır burada yaşıyorum. Seni buraya davet etmedim. Çünkü utandım. Yani yoksa seni Azra'ya göndermezdim. Gel kızım. Otur.
Ya Cansu, ben kötü bir insan değilim. Ya bak tamam geçmişte bazı hatalarım oldu ama bunların hiçbiri beni hapse atacak şeyler değildi. Etrafımdaki insanlar yüzünden Sumru beni ihbar etti. Suçsuz yere hapse girdim. Orada yaşadığım bazı sorunlar nedeniyle cezam katlandı. yirmi yıl Cansu, yirmi yıl içerideydim ben. Ömrüm içeride geçti benim. Bak Cansu, kızım. Ben kimseyi öldürmek istemedim. Bilmiyordum. Ben sadece Sumru'nun biraz canı yansın istedim.
Bu yüzden de bana yaklaştın. Bana iyi davrandın değil mi?
Hayır, hayır, hayır kızım, hayır bak. Seni tanıyınca böyle bir şey oldu. İnsan olduğumu hatırladım tekrar. O eski Burhan gitti. Yerine yepyeni, bambaşka biri geldi. Sen benim hayatımı değiştirdin. Yaşama sevincim oldu. Hayatta tutunabilecek bir şeyim olduğunu fark ettim. İnsan olduğumu hatırladım. Baba olduğumu hatırladım. O hırsım, kinim, intikamım hepsi, hepsi gitti. Geçmişimi arkamda bıraktım, sildim. Tövbe ettim kızım ben. Tövbe ettim.
Tövbe mi ettin?
Evet.
Sen tövbe mi ettin?
Çetin peki? Ha? Kemal amcanın garsonu hatırladın mı onu? Onu sen öldürdün. Peki Faruk? Nerede Faruk? Ne oldu ona? Konuşsana, öldürdüm desene. Konuşsaydı foyam ortaya çıkacaktı desene.
Ya mecbur kaldım. Ya Azra bu işin üstüne o kadar gitmeseydi inan hiç kimseye bir şey olmayacaktı. Kimseye zarar vermeyecektim. Sonra Faruk rahat durmadı. Ne yapsaydım?
Bitti mi peki? Faruk'u ortadan kaldırınca her şey halloldu mu? Eğer ben o dosyayı bulmasaydım, olanları öğrenmeseydim, beni kaybetmemek için daha kaç kişinin canını yakacaktın ha? Sıra kimdeydi? Azra, Cenk, Mert, annem. Ha? Ne zaman duracaktın? Ne zaman bitecekti?